Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şu anda şu görmüş olduğunuz çilekli, aromalı, jelli, dondurmalı, mükemmel tatlı bir iksir ve bunun kapağını açtığımız an etrafa harika bir koku yayılacak ve pijamaskeliler de gelip o kokuyu duyunca hemen buraya gelip bundan yemek isteyecekler. Yemek için içine kafalarını soktuklarında da böyle. Hatta deneyelim mi? Gece Ninjası'nın üstünde deneyelim. Gece Ninjası gel buraya. Geldim Romeo. Şunun kapağını açacağım şimdi, tamam mı? Kokusuna dayanamazsın zaten. Bir deneyelim. Bakalım gelecek misin? Aa, Romeo çok güzel kokuyor. Birazcık yemezsem. Ay. Olamaz. Tadı çok güzel. Ay kafam. Çok güzel. Evet arkadaşlar, böyle pijamaskeliler bunu yerken biz de onları yakalayacağız. Ve gördüğünüz bu tuzaklarla yakalayacağız. Şimdi hadi gidelim. Gece Ninjası çıksana onun içinden. Romeo, ben burada yaşayacağım artık. Neyse arkadaşlar, ben gece ninjasını çıkarayım, tuzağı kurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gece ninjasını çıkardık ama benim de çok yiyesim geldi çünkü çok güzel kokuyor. Romeo aç kapağını, birazcık daha yiyeyim. Gece ninjası resmen zombiye dönüştü arkadaşlar. Neyse, kapağını açıp kaçalım şimdi. Pijamaskeliler gelince yakalarız. Ay kızından da yardım isteyelim. Ay kızı gelir misin? Geldim Romeo, ne oldu? Gel gel, pijamaskeliler'e tuzak kuruyoruz. Şimdi saklanma zamanı. Sen kapağını aç gel. Tamam. Açayım. Ay. Tamam. Kapağını da şuraya koyayım. Şimdi pijamaskeliler gelir herhalde. Of çok güzel kokuyor, bu ne ya? Çilekli galiba. Ay çilekli çok güzel. Ama kesin Romeo bunun içine bir şey koymuştur. Yoksa böyle bırakmazdı. Şimdi gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyeceğiz. Geldikleri anda bu şeyleri üstlerine geçireceğiz ve onları yakalayacağız. Sonra da çok ilginç şeyler yapacağız. Sakın kaçırmayın. Şimdi biraz bekleyelim. Ay çok güzel bir koku alıyorum. Bu ne ya? Buradan geliyor galiba. Bakayım bir. Ay. Of çilekli galiba. Aa, çok güzel kokuyor. Acaba birazcık yesem sahibi kızar mı? Birazcık yiyeceğim, dayanamıyorum. Çok güzel. Of. Aa, tadı çok güzel. Olamaz. Ay. Aa, düşüyorum içine. Olamaz. Aa. Ama tadı çok güzelmiş.
Çok güzel. Hey, bu güzel koku da nereden geliyor? Hey kertenkele çocuk, orada ne yapıyorsun? Dur, seni kurtaracağım. Aa, güzel koku buradan geliyormuş. Çilekli bir şey kokuyor. Çok güzel. Ben de yiyeceğim kertenkele çocuk, az kay. Ay. Ey, kafam içine giriyor. Tadı çok güzel. Hadi çocuklar çıkın, yakalayalım onları. Hadi. Nasıl yakalayacağız? Ay. Ay, tamam, bunların içine yakalayacağız ay kızı, tamam mı? Hadi çıkmalarını bekleyelim şimdi. Çıkınca zaten çok uykuları gelir çünkü uyku hapı koydum içine. Çıkmalarını bekleyelim. Buradan sonsuza kadar hiç çıkmayacağım. Çok güzel tadı. Ben de hiç çıkmayacağım kedi çocuk. Bunların buradan çıkacağı yok. En iyisi biz çıkaralım. Gel bakalım kertenkele çocuk. Ah. Hey Romeo, niye çıkardın beni? Ne güzel yiyordum. Hop. Tamam, seni yakaladık sayılır. Kedi çocuğu nasıl çıkaracağız? Ay kız, yardım eder misin? Her yeriniz yapış yapış olmuş kertenkele çocuk. Önce sizi kurulayıp sonra yakalayacağız. Birazcık peçeteye silinin. Gel. Peçeteye sarıl iyice. Tamam. Şimdi seni dürüm yaptık ve... Ay. Of, çok sıkıldım. Heh. Tamam. Sakın kıpırdama oradan. Kedi çocuk, seni de yakalayalım lütfen. Hop. Of, her yerin yapış yapış. Ay, çok canım çekti. Ben de yiyeceğim birazcık ya. Ya da yemeyeyim, tuzağa düşerim şimdi. Hadi bakalım, kedi çocuğu da sarıp yakalayalım. Hop. Tamam kedi çocuk, seni de yakaladık. Olamaz, bir şeyi unuttuk. Neyi unuttuk ay kızı? Şimdi baykuş kız gelip onları kurtarırsa ne olacak? Ay kızı, sana onu söyleyecektim. Gidip baykuş kızı yakalar mısın? Gidiyorum Romeo. Ay, nasıl yakalayacağım Romeo? Tek başıma yakalayamam ki, o beni yakalar. Ay, burada bekleyelim. O gelince kokuya dayanamaz, o da girer zaten, merak etme. Tamam. Bekleyelim şurada. Kedi çocuk, kertenkele çocuk, neredesiniz? Hiçbir yerde bulamıyorum arkadaşlar onları ya. Ay, çok güzel bir koku alıyorum arkadaşlar. Şu şeyden mi geliyor ya? Bundan geliyor galiba. Çok güzel çilekli dondurma galiba bu. Çilekli jöle. Ay, galiba birazcık yiyeceğim ya. Acaba kimin? İzin alıp öyle yesem daha iyi olur. Şuradakiler Romeo mu? Romeo'nun galiba bu. İzin alayım. Olamaz, bize doğru geliyor. Hey Romeo. Şuradaki çilekli jöle gibi şey senin mi? Evet. Baykuş kız, ne oldu? Birazcık yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin tabii ki. <laughs> Neden güldün Romeo? Hiç. Ye ye. Tamam, gidiyorum. Ay, dayanamıyorum birazcık. Hey, bu peçete ne böyle? Hey, orada kimse var mı? Baykuş kız, kurtar bizi. Ne? Kertenkele çocuk, iyi misin? Durun, sizi kurtaracağım. Hey, ne oldu size böyle? Niye peçeteye sarılısınız? Birazcık şeker yiyelim demiştik baykuş kız. Kedi çocuk, iyi misin sen? Kertenkele çocuk da burada olmalı. Of, gelin ya, sizi yakalamış Romeo. Ben yeseydim beni de yakalayacaktı. İyi ki tuzağına düşmemişim. Ay kertenkele çocuk, iyi misin sen? Çok uykum var baykuş kız, beni rahat bırak. Kesin içine uyku hapı koydu. Romeo, yakalayacağım seni. Ay kızı baykuş kız bize doğru geliyor. Gidip tuzağımızı getir. Tamam Romeo. Romeo, kedi çocuk ve kertenkele çocuğu yakaladın değil mi? Beni de yakalayacaktın değil mi? Doğru söyle. Evet, ben yakaladım. Seni de yakalayacaktım. Onun için koydum o tuzağı. Az kalsın inanıyordun sen de. Şimdi seni yakalayacağım. Görürsün Romeo. Hadi yakala bakalım. Olamaz. Beni yakaladılar. <laughs> Senden önce davrandım baykuş kız. Aferin sana ay kızı. Diğerlerini yakalamak çok kolaydı. En zoru baykuş kız. Baykuş kızı yakaladığımıza göre işimiz tamam. Şimdi gidelim. Birazcık da biz yiyelim şu jöleli çilekli şekerden. Dayanamıyordum Romeo, artık birazcık yiyesim var. Hemen saldırıyorum. Sakın kendini çok kaptırma ay kızı. Yoksa içine düşer ve uyuyakalırsın. Tamam. Ay, çok lezzetliydi. Şunun tadına ben de bir bakayım. Ay, beğenmedim ben ya. Ben niye beğenmedim? Neyse. Neyse, baykuş kızı yakaladığımıza göre şimdi kötülüklerimizi yapabiliriz. Rahatça hem de. Hey, bu arada olamaz. Ay kızı uyan. Ay kızı, niye uyuyakaldın? Romeo, çok uykum geldi. Çok tatlıymış bu şeker. Kedi çocuk ve kertenkele çocuk yok. Olamaz. Nasıl olur bu? Baykuş kız, kedi çocuk ve kertenkele çocuk nerede? Bilmiyorum Romeo. Burada bir yerde uyuyorlardı. Olamaz. Uyandılar demek ki. Çünkü burada yoklar. Ay eyvah. Gece ninjası. Ne oldu Romeo? Hemen buradan gitmeliyiz. Kedi çocuk ve kertenkele çocuk her an gelip bizi yakalayabilir. Çabuk gel. Hemen bir yere saklanmalıyız. Olamaz. Gel gel gel. Hey, beni bırakıp gitmeyin Romeo. Ay, ya da hiç gelemeyeceğim. Çok uykum var.
Hı, şuna da bakın, ay kızı uyuyakalmış. Hey baykuş kız, seni yakaladılar mı? Evet kedi çocuk, sizi kurtardım ama sonra beni yakaladılar. Dur baykuş kız, seni kurtaracağım. Ay. Teşekkür ederim kedi çocuk. Sen olmasaydın bunun içinden çıkamazdım. Çok ağır bir şeymiş. Romeo ile gece ninjası kaçtı. Nereye kaçtılar? Hemen gidip yakalayalım onları. Boş ver, saklanıp dursunlar. Çok korkuyorlardı zaten. Bu videonun sonuna gelelim o zaman. Ay birazcık daha çilekli jöle yiyeceğim ben. Çok güzel tadı ya. Hiç yememiştim zaten. Romeo ye dedi ama sonra beni yakaladı direkt. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim o zaman. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.